Nitro Mekatronik'ten herkese merhaba. Bugün sizlere UTTS yani Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi'nin etiket montajını göstereceğiz. Buyurun bakalım. Öncelikle takmak istediğimiz yüzeyi belirliyoruz. Yüzeyi kirden ve tozdan arındırıyoruz. Yüzeyi kir ve tozdan arındırdıktan sonra zımpara yardımıyla plastik yüzeyi temizliyoruz. Bunun sebebi yapışkan kullanacağız. Ürün buraya güzelce yapışsın diye. Zımparalama işleminden sonra zımparaladığımız yüzeyi alkollü bez ile temizliyoruz. UTTS'nin etiket modülünü araca takmak için öncelikle bu out yazan kısım dışarı bakacak. Yani kabaca şöyle gösterelim. Montaj bu şekilde olması gerekiyor. Ok işareti size doğru bakması gerekiyor. Evet, ondan sonra buradaki UTTS etiketinin deliğinden bir işaret koyuyorum. Burayı birazdan deleceğim. Evet, işareti vurduğumuz yerden matkap yardımı ile 3 milimlik tığla delik açıyoruz. Evet, etiketi şöyle içeri doğru katladığımızda buradaki dış yüzeydeki etiketi ayırıyorum. Burası yapışkan bir yüzey. Buraya kesinlikle el izi olmaması gerekiyor. Bu aşamadan sonra deldiğim yere tekrar denk getirip bu şekilde bunu yapıştırıyorum buraya. Birkaç saniye içerisinde hava kabarcığı kalmayacak şekilde bastırıyorum. Evet, bu işlemden sonra da delikten emniyet pimini takıyorum. Emniyet pimini taktım. Evet, yapıştırıcıyı sürdük. UTTS etiketi 1-2 dakika bastırıp bu yapıştırıcının donmasını bekliyoruz. Evet, yapışkan kuruduktan sonra vidalama işlemine geçiyoruz. Yapışkanın kuruduğundan emin olmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi yapışkan kurudu. Bundan sonra sağ ve soluna etiketin 2 vida atacağız.
Evet, montaj işlemimiz bitti. Vidaladıktan sonra vidaların üstüne de yapıştırıcıları sürdük. En son işlem olarak da programlama işlemi yapacağız. Etiket montaj işlemi bittikten sonra programlayıcı cihazımıza kullanıcı adı ve şifremize giriş yapıyoruz. Girişten sonra karşımıza çıkan ekran aynen bu şekilde: programlama, okuma, sökme. Biz şu an programlama işlemi yapacağız. Programlama işleminde Enter'ı tıklıyorum. Araç numarası dediği yerde aracın plakasını giriyorum. Bizim aracımızın plakası, montaj numarasını da yazdıktan sonra Enter deyip UTTS'yi kodlama işlemine başlattım. Evet, kodlamanın başarılı olduğunu anlamak için buradan aracın plakasını gördüğünüz gibi otomatik olarak çıktığını görüyoruz. Montaj işlemi bu şekilde tamamlandı. Son aşama olarak uygulamaya giriş yapıyorum. Buradan montaj işlemleri, taşıt montaj işlemleri, burada gelen aracın plakasını yazıyorum. Burada gelen müşteriden montaj kodunu alıp buraya yazıyorum. Evet, buradan QR kod ile de kodu alabilirsiniz. Biz QR kodu tarattık. Kodu gördüğünüz gibi geldi. Buradan ilerliyorum. Evet, burada araç plakası, montaj kodu gibi bilgiler geldi. Ve bizden aracın fotoğraflarını istiyor. Araç arka yüz, ön yüz, depo giriş fotoğrafı ve ruhsat fotoğrafı. Bunları ekledikten sonra işlemi tamamlayacağız. Bu arka yüz fotoğrafı, bu ön yüz fotoğrafı, depo girişinin fotoğrafını kullanıyorum. Ruhsat fotoğrafımızı da çekip ekledik. Burada zaten fotoğraf eklediğimiz yerler yeşil oldu. Son olarak form gönder diyorum. Onay kodu gönder diyorum. Müşteriye bir onay kodu gidiyor. Bu koddan sonra işlemi bitiriyorum. Evet, gelen montaj kodunu da girdim. Göndere bastıktan sonra gördüğünüz gibi taşıt montaj işlemi tamamlanmıştır. Ekranını aldık. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Herkese kolay gelsin.